Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videonun yepyeni bir oyunundayız arkadaşlar. Bugün Şahin Modifiye Drift üçte oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buradan değişik şeyler bakacağız. Ee, arabamızı garajımıza götürelim. Ne istiyor? Hı, yaz. Yaz, yazamıyormuşuz. Tekerlekleri. Boyası. Kamber. Aynen kamber full olsun. Helezon ne? Helezon süspansiyon tamamıyla. Hı. Abi arabanın rengi tabii ki de böyle olacak. Ya da arkadaşlar bu sefer e, renksiz olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda e, ya da bu videoların yorumlarına yazın arkadaşlar. Hangi renk olsun? Yorum, yorumları yazın ha. Allah çıktık. Evet. Tekrardan giriyoruz. Allah o ne ses. Arkadaşlar giriyoruz. Şimdi bir tane Şahin'le dalaşacağız arkadaşlar. Bu Şahin'le. Arkadaşlar izleyin. Birinci bölümdeyiz arkadaşlar. Bu arada adamın üstüne çıktım. Abi seni haşamat ederim. Arkadaşlar şu an el frenini taktığım için. Arkadaşlar nitromuz da var burada. Yani arkadaşlar adamı gördünüz mü? Ta nereye gitti? Gel. Hoppa. Haşamat ederim seni öyle.
Oo. Arkadaşlar oyunun böyle bir değişik bir özelliği var arkadaşlar. Ee, sağ sol yapınca aniden yükseliyor arkadaşlar. yüz iki yüz bakın arkadaşlar. Sağ sol yapıyorum arkadaşlar. Hıza bakın arkadaşlar. O kadar yüksek oldu ki. Arkadaşlar el frenini çektim. Nerede ya bu? Arkadaşlar kaybettik. Ha geliyor. O arkadaşlar gördünüz mü? Oreo! Allah arkadaşlar bizi hoplattı. Arkadaşlar aşağıya düşüren aha ilk puanı alır. bir sıfır öne geçti arkadaşlar. Aşağıya atladım maşallah. Nasıl atladıysak artık. Şu an arkadaşlar bir sıfır yenik durumdayız. Nerede ya bu? Burada olması gerekiyor. Nerede? Aha iki sıfır. Arkadaşlar ilk düştüğümüzde kaybederiz. Bu kişiyi belki bize. Ya bu ne sürür bir ses ya. Heh. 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 Abi senin öyle üstüne binerler işte. Arkadaşlar en baştan başladı. iki sıfır gerideyim şu an. Allahu Ekber. Oo arkadaşlar. Ad- adamı atamadık. Attı mı adam kendisini aşağıya? Arkadaşlar kendisini atmış aşağıya. Arkadaşlar bir bir beraber iki bir be farkı bire düşürdük arkadaşlar. Nerede ya bu? Burada başladı. Evet arkadaşlar bir daha başlıyoruz. Reset diyoruz.
Hoppa. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar geldim. Kupa diyelim. Neyse. Yine giremiyormuşuz. Arkadaşlar şu an iki bir mağlup durumdayız. Oo arkadaşlar üstüne bindik. Arkadaşlar adamın üstüne çıktık, yani kamera kendinden geçti. Hadi arkadaşlar. Bir fırsat elimize geçti, onu da değerlendirelim. Ama kendimize atmadan, yıkmadan. Gel gel gel. Hayır. Arkadaşlar üç bir mağlup durumdayız. Yani var ya, sen bu müziği çalmadın gitti ha. Hmm. Arkadaşlar bunu aşağıya atmamız lazım şimdi. Peşimizden getiririz arkadaşlar bunu.
Aha, bakın arkadaşlar kendisi ne yaptı? Arkadaşlar gitti gitti. Ben gitmeden önce. La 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 la. Arkadaşlar üç iki farkı yine bire indiriyoruz arkadaşlar. Bakalım nerede? Burada olması gerekir. Yine yok. Arkadaşlar bunu yine peşimizden çıkarız. Arkadaşlar tepeye çıkarız. Hayır arkadaşlar gittik kendimize attık. dört iki arkadaşlar farkı ikiye çıkardık. Dan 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 dan. Arkadaşlar kırmızı Şahin dört, Beyaz Şahin iki. Arkadaşlar şimdi dağa gidiyoruz. Dağ, dağ başına. Dağ başından nöbete gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar beni atmaya çalıştı, kendisini attı arkadaşlar. Farkı bire indirdik arkadaşlar. Arkadaşlar yine şu an dört üç farkı yine bire indirdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu peşimize bir takalım. Gelsin bu. Aynı yoldan zıpırda. Tamam şimdi bir drift at. Arkadaşlar. Arkadaşlar kırmızı Şahin'i peşimize taktık mı?
Gel gel gel. Gel aslanım. Arkadaşlar taktik bu. dört dört arkadaşlar beraberlik. Şu var ya arkadaşlar. Niye bu müzikleri açıyor hep? Arkadaşlar yine peşimize takıyoruz. Peşimizden getireceğiz. Zıppırda. Arkadaşlar zıppırdadık. Bir daha zıppırda. Hoppa. O arkadaşlar arkadan avlıyordu. Gel abicim. Gel buraya gel. Hoppa. Aha arkadaşlar ikimiz ikimiz aşağıya düştük arkadaşlar. Arkadaşlar beş beş oldu. Evet arkadaşlar. Bugünkü videoda burada arkadaşlar. Bu kadar bu kadarlık bir video. Evet arkadaşlar. Bir de birinci bölümdeyiz. Arkadaşlar be- beyaz araba beş, e, kırmızı araba beş arkadaşlar. Yani beyaz Şahin beş, kırmızı Şahin beş arkadaşlar. Bir dahaki videoda bu ilk yarıydı arkadaşlar. İkinci bu bunun ikinci yarısını yapacağız arkadaşlar. Şaka yaptım arkadaşlar. Evet maç arkadaşlar skor berabere. Kazanan yok, kaybeden yok. Kazanan kazanan dostluk. Başka kimse kazanmadı arkadaşlar. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.